Sen de tak.
Yok, ne gerek var abi ya.
Sana yakışır ha.
Ya yakışır yakışmaması meselesi değil ya. Ne gerek var?
Daha çok.
Dedi. Hocam center anlamı merkezdir dedi. Gülşah, hocam bilmediğimiz birçok kelime İngilizce.
Güzel Türkçe. İlk yazın ormanlarda ağaçlar yeşerirken kuytu yerlerden keskin o yanık sesler gelir. Bu şakıyan ses beni titretir yüreğimden, bülbül sesi değil o. Benim güzel Türkçemdir. Yağmurlar yağar. Olur bir serin ince dere. Bir gümüş kemer gibi ovadan akıverir. Kıvrılır, döner, gider, getirir bolluk yere. Çağlayan dere değil, benim güzel Türkçemdir. Bak, dinle, burada yazar ne anlatmak istiyor? Biraz ona bakalım. Bir şakıma sesi geliyor diyor 3. mısrada. Bir şakıma, bir güzel bir ses geliyor diyor. O bülbül sesi değil ha diyor. O Türkçe diyor. Artık kim konuşuyorsa o kadar güzel konuşuyor. O kadar güzel bir ses gelir diyor. Aslında piknik yapıyordur muhtemelen oradaki vatandaşlar. O insanların sesini bülbül sesinden daha güzel bir sese benzetiyor. Yağmurlar yağar, olur bir serin ince dere. Bir gümüş kemer gibi ovadan akıverir. Şimdi her zaman ilkokulda hatırlayın, bir resim çizersiniz. Her resimde dağlar olur. Dağlar arasında güneş doğar. O bir tane ev olur. Bacası gece gündüz, yaz kış hep tüter, değil mi? Ve fotoğrafın sağ üstünden sol altına doğru bir dere geçer. Sürekli akar. Bahar, yaz, kış, sonbahar fark etmez. Sürekli akar. Kıvrılır, döner, gider, getirir bolluk yere. Çağlayan dere değil, benim güzel Türkçemdir. O dere çağlama sesini duydunuz mu? Çok güzel bir su sesi gelir. O Türkçenin konuşması, Türkçe dili, o konuşurken çıkardığımız o sesler, o derenin şırıltısından bile daha güzelmiş. Kim diyor? Kazım Nami Duru diyor. Evet. Pil, bu ikinci hafta sonuçları bu. He, puan durumu. 167 pil 5C sınıfı. Diyor ki 9A, 11A, 12A, 12B şu ana kadar pil getirmeyen umarsız sınıflarımız. Aferin. Evet, seç birine. Gözüne girmeye değil, düzgün bir insan olmaya çalışmaya. Gözüne girmek. Gerçek mi, mecaz mı? Mecaz. Şahanesin. Şimdi ufacık bir şeye değinmek istiyorum. Aklıma geldi. Geçen de bir yerde okumuştum zaten bununla alakalı. Su fiyatları mesela 2,5 lira. 2 lira mıydı? 2,5 lira mıydı? Öyle bir şeydi. BİM'de görmüştüm. Markete gidiyorsun 3-4 lira oluyor. Ondan sonra lüks bir restorana gidiyorsun 10 lira oluyor.
Zaten normal restoranda 5 lira. Normal böyle bir 0,5'lik su. Havalimanına gidiyorsun 30 lira. Yurt dışına çıksan 40 lira, 50 lira daha fazla, daha pahalı oralarda. Yani su nihayetinde niye o kadar fiyat değişikliği var? Cevap yerinden yerine. Yani suyun değerini biz aslında hani BİM'de çok aramayız. Çünkü BİM'de çok fazla var. Yani markette de öyle. Çok fazla aramayız. Ama restoranda böyle her yerde su olmadığı için restoranda sipariş etmemiz lazım. Az. Havalimanına gittiğimizde ise iyice azalıyor. Nadir yerlerde bulunuyor. O yüzden fiyatı, değeri de iyice artıyor. Bu yüzden hani bir ürünün belki de gerçek değerini bulması için yerine göre hareket etmesi lazım. Yani şunu diyeceğim, uzun lafın kısası. Eğer bulunduğunuz yerde yeteri kadar size değer verilmediğini hissediyorsanız, bulunduğunuz yerde o kadar da talep görmediğinizi hissediyorsanız bulunduğunuz yeri değiştirin. Ya da bulunduğunuz çevreyi mi değiştirin? Bir şey değiştirin yani. Değişiklik iyidir.
İspanya'daki o binalara tırmanıyor ya, şimdi oğlunu alıştırıyormuş. Yasaklı yeşillik <laughs>
Bu kim ya o tırmanan?
Tırmanan mı? Ne bileyim.
Teyzemin çocukları.
Ha.
Afiyet olsun.
Ha. Mesela.
1800 ödemiş adama 1300 koymaz da. Nihal.
Hocam bir şey soracağım.
Nihal.
Hocam. Yok.
Niye yok?
Bilmiyorum.
Hasta mı?
Bilmiyoruz hocam. Hocam bir şey soracağım.
Azra Yağmur.
Görevli hocam.
Fatma Esma.
Hocam.
Ayşe Irmak. Eylül. Ela.
Şıp diye bilgisayarı unutur. Gördün mü misafirin yararını? Daha dur, daha çok yarar var da o kadarını anlatamam. Ama senin için özet geçerim. Hele hele Kurban Bayramı'nda misafir...
Tam anlatmalıyız. Anlattıklarımız yanlış anlaşılabilir. Böyle düşünce konuşarak anlaşmanın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Değil mi? Ne kadar
Evet, Tanrı misafiri ne demek? Tanrı misafiri, Allah'ın misafiri demek değil yani. Bu tabii ki gerçek anlamda değil bu. Mecaz anlamda. Tanrı misafiri. Biliyor musunuz Tanrı misafiri ne demek? Evet kızım söyle.
Eve gelip bir
Yani Tanrı misafiri deyimler sözlüğünüze bakın bir. Bakın ne yazıyor bakalım deyimler sözlüğünde bununla ilgili.
Yani bildiğin şiddet gibi şeyler görüyorlar. Bunun bir arkadaşı var. Bu çocuğu Hapkin'i bir gün bir şatoya Paşa diye bir çocuğun yanına arkadaş olarak alıyor ailesi. Ailesi
Adında kardeşler var. Sonra bunlar bir dolaptan girdiklerinde sihirli bir şeyler var. Sihirli hayvanlar var. Sihirli aslan var. İlk başta bunlar
Evet, nasıl bir kitapmış bu Leyla?
Hocam bu kitapta arkadaş grupları var ve köy okullarına bağış yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Çok bir sürü şiirler var ve bunu yazan insanların hayatları çok kısa bir şekilde güzel bir şekilde anlatılmış. Hocam içinde normal hayatla ilgili yansıtan.
Evet. Ne kitabı bu?
İşte bu kitap Japonya'da yaşayan küçük bir kızın yaşam hikayesini anlatıyor. Şimdi Amerikalılar Japonya'ya ürettikleri atom bombası
Şey hakkında bir çocuk böyle çok fazla, yani nasıl diyeyim, şımarık mı ya yaramaz mı aslında.
Bir Deney Faresinin Sırları.
Evet hocam, ben bunun serisini almayı düşünüyorum. Bu birinci kitap. Bunu da bana halam hediye etmişti. Çok sevdim.
Arel'e neler oluyor en başında?
Evet, Işığın Çocuğu Arel, Koray Avcı Çakman.
Evet.
Evet.
Hocam içinde çoğu şey hayali.
Bir sürü kitabım oldu. Küçük kitaplığımın raflarını doldurdular. Hepsini seviyorum. Sevilmez mi kitap bu? Hele en güzeli ise. Önce öğretmenimin önerdiklerini aldım, okudum da. Ben de okuma merakı geliştiğini gören annem, babam, abim ve akrabalardan kimileri fırsat buldukça bana kitap armağan ettiler. Bunlara birkaç yaş günümde arkadaşlarımın verdiklerini de eklersek varın siz hesap edin. Kuşlarla, kelebeklerle, ağaçlarla, bulutlarla dost olmak, onları bizim insan yaşamımızla bütünleyerek değerlendirmek.
Diyor bize çiftliğin vergisini vermiyor diyor ve diyor çiftliği elinizden alabiliriz diyor yakın zamanda ödemezseniz diyor ve çiftliğin borcu 500 bin.
Acayip, tuhaf, garip.
Tuhaf, garip. Cevap da garip.
Cevap garip. Bulmaca da yerine oturdu mu?
Evet.
Çok güzel. Devam. İçli köfteler olacak. <laughs> Kaç lira verdin?
1000.
1000 lira mı? İyi. Kaç lira? Depo vardı o zaman bayağı.
Vardı biraz.
Ben de dün 1300 verdim ama benimki 100 kilometre anca gitti ötürürdü. Geçmiş olsun.
Hepimize.
Ya, yarın 1100-1200'e dolduracaktır zaten.
Yani.
İyi ettin doldurmakla. Haşırttı Blackboard.